Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz üzere bizim React tarafında, daha doğrusu MERN Stack projesi kapsamında çektiğimiz React kodları bitmişti. Daha doğrusu statik olarak bitirmiştik. Bundan sonra React ile alakalı yine video gelecek. Fakat şu anlık gelmeyecek. Ne videoları gelecek tam olarak? Bizim arka planda yazacağımız API'mizi ön yüze yansıtıp daha sonra bu ön yüze yansıttığımız verileri de kullanıcıya göstermemiz gerekiyor. Onunla alakalı videolar gelecek. Fakat şu anlık o tarafta bizim işimiz bitti. Çünkü elimizde şu an bir API yok. Artık API'yi yazmamız gerekiyor. Bunun için Node.js kullanacağımı söylemiştim. Zaten MERN Stack'in mantığı bu yani. Oradaki M Mongo'yu temsil ediyordu. MERN'ün sondaki N harfi de Node.js'i temsil ediyordu. Dolayısıyla geleceğim. Client'ımın, yani ana dosyamın içerisinde bir tane daha dosya oluşturacağım ve bunun ismini server koyacağım. Bunu isteyenler API de koyabilir. Tamamen sizlere kalmış bir durum. Server yazdım ve enterladım. Tabi bu server'ın içerisinde artık bizim bir dosya kurmamız gerekiyor. Node.js'de biliyorsunuz ki daha önceki Node.js eğitim videolarımı izlediyseniz bilmiyorum. İzlemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim bu arada. Express kullanıyor olacağız. Express'i de kullanmak için bir yandan tabii ki de dokümantasyona ihtiyacımız olacaktır illaki diyerekten dokümantasyonu da açtım ve mümkünse dokümantasyon üzerinden ilerlemek istiyorum. Çünkü en büyük eksikliğimiz gerçekten dokümantasyon arkadaşlar. Okumayı çok çok bilmiyoruz. Buna ben de dahilim. Ve her şey burada açık açık yazıyor. Dolayısıyla eğer bizler dokümantasyon okumayı adam akıllı öğrenemezsek hep başkalarına bağımlı kalmak zorunda olacağız. İşte yeni bir şey çıktı mesela Bun.js, duymuş musunuz bilmiyorum, duydunuz mu bilmiyorum. Şu an mesela Bun.js ile alakalı bir eğitim videosu yok. Bir tane sanırım İngilizce bir kanalda var. O da yaklaşık 6 tane video falan çekmiş daha. Dolayısıyla teknolojiye hızlıca adapte olabilmek istiyorsanız burada tabii ki de dokümantasyon okumayı ve oradan ilerlemeyi biliyor olmamız gerekiyor. Onun için de ben mümkün mertebe eğitimlerime dokümantasyon üzerinden ilerliyorum. Şimdi bize ne demiş arkadaşlar, bakın npm init diyerek bizden package dosyalarını oluşturmamızı beklemiş. Dolayısıyla ben geleceğim burada npm init'i alacağım ve hatta şunu da yapalım. Onu yapmayı göstermeyi unuttum. Şurayı kapatıyorum şu anlık. Bir terminal açacağım arkadaşlar. Bizim hem client tarafında hem de server tarafında eş zamanlı olarak işlem yapmamız gerekiyor. Bunun için ben buradaki terminali çifte çekiyorum ve bunlardan bir tanesinin ismini client, diğerinde ismini server koyuyorum. Şimdi server tarafına benim işim var. Onun için cd server diyerek onun içerisine gireceğim ve npm init'i buraya yazacağım. Fakat ben npm init'i tıklamadan öncesinde -y koymak istiyorum. Çünkü bana birazdan birkaç tane soru soracak. Bu soruların içerisinde yazarın kim olduğunu, paketin hangi sürümünde olduğu, paketin adı, yani daha doğrusu server'ın adının vesaire her birini tek tek soruyor. Fakat bunları bütün geliştiriciler olarak geliştirme aşamasındayken bizler genelde statik bırakırız. Yani ilk default hallerini bırakırız.
Daha sonrasında bunu canlıya taşıyacağımızda değişmesi gereken yerler varsa oraları tekrardan değiştiririz. Onun için ben npm init -y diyorum ki bütün sorulara yes de, yani default haliyle bırak. Enter'ladım ve şu anda bana şurada görmüş olduğunuz gibi bir JSON dosyası kurdu. Bunu da hemen server'a tıklayıp package.json içerisinde görebilirsiniz. İşte bunu da yarın bugün canlıya çıkartacağınız zaman arkadaşlar istediğiniz gibi isimlerini vesaire değiştirebilirsiniz. Server 2 yapabilirsiniz, versiyonu değiştirebilirsiniz. İşte gelip burada author'una işte makro beyin yazabilirsiniz. Bunlar tamamen sizlere kalmış bir şey. Ve burada bir tane script'im var. Ben bu script'i düzenlemek istiyorum şu anlık. Script'i nasıl düzenleyeceğim? Start diyeceğim. Tıpkı şurada bakın start dendiği gibi, tamam mı? Ve ben buraya bir script yazacağım. Ve bu scriptimin içeriği şu olacak. Npm start dediğim zaman bunu nodemon'la birlikte açmasını istiyorum ve nodemon ilk olarak app.js adlı bir dosyaya bakacak. Aynı dizinde bulunan. Şimdi nodemon nedir diye soranlar olabilir. Nodemon bizim anlık olarak bir değişiklik yaptığımız zaman otomatik olarak sayfayı yenilemeye gerek duymadan ekrana yansıtmasını sağlıyor. Dolayısıyla sürekli işte node'u kapattık, yok geri açtık, yok ekranı yeniledik gibi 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 saçma sapan şeylerle uğraşmıyoruz. Çünkü bunlar bizim vaktimizi yiyor. Dolayısıyla ben bunu bu şekilde oluşturuyorum. Daha sonrasında geleceğim server'ım içerisinde app.js'i oluşturacağım. Çünkü ben dedim ki burada app.js'e bak. Birebir aynı ismi burada da oluşturdum. Daha sonrasında bana ne gerekiyor arkadaşlar? Express gerekiyor. Bakalım ne diyor bana? Npm install express yazarak sen bu dosyayı kurabilirsin demiş. Tamam, npm install express dedim ve kurma işlemine geçtim. Daha sonrasında bana diyor ki Hello World kısmı bakın şu şekilde yazabilirsiniz. Const demiş, Express'in içerisine bir require geçmiş ve Express şeyini, adı nedir, modülünü burada çağırmış. Bunu tabii ki de sizler require yani common tarafıyla değil de module tarafıyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu import kısmı var ya, ondan bahsediyorum. Bu tamamen size kalmış bir şey fakat ben burada require ile ilerleyeceğim. İleride zaten Next ile alakalı videolar çekeceğim. Next.js'in içerisinde hem server'ı hem de client'ı yazabiliyoruz ve burada bizlere kesinlikle module kullanmamızı öneriyor. Fakat Node.js bizi özgür bırakmış durumda. Dolayısıyla ben yine burada require kullanıyor olacağım. Daha sonrasında ne demiş arkadaşlar, bakın. Express'i buradan çektiniz, bakın şu yukarıya çağırdınız. Bir değişken içerisine atadınız. Daha sonra bu bir fonksiyon dönüyormuş. Dolayısıyla fonksiyonu benden app'in içerisine çalıştırmamı istemiş ve bir port belirtmiş bana. Daha sonrasında işleme birazdan bakacağız. Onun için şu ana kadar şurada durdum. Tamam mı? Şimdi geldim. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Const express diyorduk. Eşittir dedikten sonra require'ı oluşturuyoruz. Ve ben bu require'ın içerisinde hangi paketi çağırmam gerekiyorsa onu yazıyorum. Express'i çağırdım. Express ne yapıyordu? Kendisi içerisine bir tane daha fonksiyon döndüren bir yapısı vardı. Dolayısıyla Express'i bizden çağırmamızı beklemiş ve burada fonksiyonu çalıştırdık.
Daha sonrasında ne yapacağım arkadaşlar? Benden bir tane port numarası belirlememi istemiş ve ben bu port numarasını 3001 olarak belirleyeceğim. Bu tamamen size kalmış. 5000 yaz, 10.000 yaz, 500.000 yaz. Hani bu tamamen sizlik bir şey. Fakat benim React'ım default'ta 3000'de çalıştırdığı için tekrardan bana işte 3000'de çalışan bir şeyler var, ben bunu şu portta çalıştırayım mı diye sormasını istemediğim dolayı default'ta 3001 olarak ayarladım. Daha sonra benim bunu tabii ki de dinlemem gerekiyor. Fakat bu dinlemekten kastım ne? Hani bu buraya yazdığımız, birazdan yazacağımız kodlar nerede çalışacak? Bizim bunu Node.js'e bildirmemiz gerekiyor. İşte bunu da şurada görmüş olduğunuz app.listen'la yapıyoruz. Gelelim. App.listen dedim ve buranın içerisine girdim. Bakın, benden bir callback fonksiyon bekliyor, değil mi? Ama aynı zamanda hangi server adresinden dinleyeceğini de söylememizi istiyor bizden. Dolayısıyla ben geliyorum buraya, yukarıda oluşturduğumuz portu geçiyorum. Daha sonra virgül, bunu yapmak zorunda değilsiniz bu arada. Bu callback fonksiyonu çünkü isteğe bağlı bir şey. Herhangi bir şekilde hostname vesaire de belirtebilirsiniz buraya. Bunlar hepsi sizlere kalmış. Fakat bizim şu an için bunlara ihtiyacımız yok. Geldim, bir fonksiyon açtım ve buraya geliyorum. Console log diyorum ve diyeceğim ki şurada diyelim ki server port adresinden çalışmaya başladı. Tabii ki de bunu hızlıca geliyorum şurada. Localhost'uma geçiyorum ve şunu şuradan alıyorum. Ve diyorum ki adresten inceleyebilir artık, değil mi? Şuradaki sadece 3000 değişecek. Burası benim çünkü dinamik bir yapım. Buraya geleceğim ve diyeceğim ki port. Böylelikle benim portum yarın bir gün başka bir port numarası, işte atıyorum 5000 portuna çekilmesi gerekirse benim tek tek buralarda 5000, 5000 diye değiştirmeme gerek kalmayacak. Bir tek noktadan değiştirmemle her yerde değişecek. Tamam. Şimdi burası okey arkadaşlar. Şimdi bir tane de ufaktan küçük bir API yazalım. Bunun nasıl olacak? Şimdi buraya bir get isteğinde bulunacak. Yani buraya bir istek atılacak. Onun için ben burayı get olarak yazıyorum. Ve benden içeriye bir tane arkadaşlar ne bekliyor? String bekliyor. Bakın, tekrardan siliyorum şuraya. Ne demiş? Bakın, name string. Bu stringimiz de şu olacak. Hangi adrese get işleminde bulunacak? Benim adresim ana sayfa olacak. Yani kim? Şuradaki localhost 3001 portu. Peki buraya istek geldi. Ne olacak? İşte burada da arkadaşlar bir fonksiyon yazmamızı bizden bekliyor. Hatta bunu şuradan da görebiliriz. Şunu şimdi kapatıyorum. Bakın, burada bir tane istekte bunu hangi adrese istek yapılacağı hakkında.
Daha sonra içerisinde bir fonksiyon ve burada bir request ile response parametre alan bir fonksiyon geçiyoruz. Request dediğimiz şey müşterinin bizlere istek olarak attığı her şey içerisinde parametreleri var, body'si var, header'ı var, ne varsa hani bunun içerisinde müşteriden gelecek herhangi bir bilgi bunun içerisinde bulunuyor. Peki response dediğimiz kısım ne? Bu da bizim müşterinin isteğine bağlı olarak müşteriye geri bir cevap veriyoruz. Hani bir response, bir cevap atıyoruz ona. Ve bunu bu res ya da response, artık buraya ne yazarsınız o parametrenin içerisine veriyoruz. Tamam, hemen verelim abi. Geldim, içerisine bir req alıyordu, bir de res alıyordu. Bunu da içerisine gelip diyeceğim ki geri artık response atıyoruz farkında. Onun için res nokta send diyeceğim. İçeriye bir şey yollayacağım çünkü. Bu da arkadaşlar bir dizi olsun. Dizinin de içerisine bir obje yollayacağım. Bu objenin bir tanesi bir name olsun mesela. Name'imiz makro beyin olsun. Project name olsun. Bu da qr menü olsun. Daha sonra bir de message dönsün bizlere. Bu message'da ne olsun arkadaşlar? Hatta bir de status durumu dönelim burada. Status olsun burası da. 200 olabilir mesela statüsümüz. Mesajımız da şu olsun. İstek başarıyla ya da böyle bir şey olmasına şey olsun mesela. Gerçi ne koydum, ne önemi var, ben niye bunları takıyorum bilmiyorum. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur olsun. Tamam mı? Şimdi biz burada send'imize belirttik. Hani artık müşteri eğer ki bu server'ın içerisine bir istekte bulunursa ana sayfa tarafında ve hani böyle bir şey gerçekleştiği takdirde biz geriye şöyle bir yapı dönüyoruz. Ve daha sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Bu yapıyı işte çekeceğiz React tarafında ve ardından da ne yapabiliriz? Bunların her birini tek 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 çalıştırabiliriz. Şimdi gelin bir çalıştıralım bunu. Npm start diyeceğim ve çalıştıracağım. Eğer hayatınızda ilk defa nodemon yazdıysanız, kullandıysanız size burada hata verecektir. Çünkü nodemon'u sizin bilgisayarınız otomatik olarak bilmiyor arkadaşlar. Bunun için şunu yapmanız gerekiyor. Herhangi bir dosyada yapabilirsiniz. Mesela cmd'yi açabilirsiniz bunun için. Buraya geleceksiniz. Npm i -g nodemon diyeceksiniz. Bu ne işe yarıyor? Npm install zaten hani bir tane dosya install edeceğim. Peki -g ne işe yarıyor? Ben bu dosyayı global olarak kurmak istiyorum. Yani bilgisayarımın herhangi bir noktasında ben bu nodemon'a erişmek istiyorum. Buna enter verdiğiniz anda arkadaşlar bilgisayarında kurulum gerçekleşecek. Dolayısıyla o hatayı bir daha npm start dediğinizde almayacaksınız. Haberiniz olsun. Kurmanız takdirde bu nodemon çalışmaz. Onun yerine şunu yapabilirsiniz. Hani ben nodemon'la uğraşmak istemiyorum güzel arkadaşlar. Burayı node'a çevirirsiniz arkadaşlar. Öyle devam edersiniz. Umarım dediklerim anlaşılmıştır. Devam ediyorum. Şimdi biz ne yaptık? Server tarafına dosyamızı kurduk. Şimdi gelelim 3001 portuna. Bakın arkadaşlar, benim burada 3001 portumda okunaklı hale getirelim hızlıca. Ne geldi? Bakın bir dizi var. Aynı bizim yolladığımız gibi içerisinde bir tane obje var ve objenin içerisinde belli başlı veriler mevcut. Tamam.
Gayet güzel abi. Şuradan şu dosyaya geçeceğim. Localhost 3000, hatta buna da gerek yok ya. Şurada devam edelim. Tamamdır. Şimdi geliyorum. Benim artık client tarafında işim var. Burada da diyeceğim ki cd client'a git bakalım. Şimdi npm start deyip benim artık client tarafını çalıştırmam gerekiyor arkadaşlar. Bakalım. Bir orası da açılsın. Tabi bir yandan da serverımızın içerisine girelim. Şuradan da F12'ye bastım ve şunu küçülttüm. Şimdi konsol tarafına geçeceğiz. Tamamdır. Şimdi şunu yapacağız arkadaşlar. Artık benim bütün işlemim ne? Şuradaki SRC'm içerisinde home'a gidiyorum. Bakın şuradaki home'a gideceğim. Ve bu ana sayfamda ben bu işlemi çekmek istiyorum. Bunun için ne yapmam lazım arkadaşlar? Benim use effect kullanmam lazım. Çünkü sayfa yüklenir yüklenmez ben bu işlemin yapılmasını istiyorum. Tamam, use effect'i çağırdık. Use effect'e girdik. Use effect ne yapıyordu? İçerisine bir tane fonksiyon alıyordu. Bir de bağımlılık alıyordu, değil mi? Bu bağımlılığımız şu anlık boş çünkü herhangi bir şeye bağımlı değil şu anda. Sadece ne yapacak? Sayfa yüklenir yüklenmez kurulmasını istiyorum. Tamam. Şimdi ben bunu fetch ile çekeceğim arkadaşlar tabii ki de. Buraya geldim. Fetch yazdım. Daha sonra fetch'e ne yapmam lazım? Benim base URL'imi girmem gerekiyor, değil mi? Buraya geleceğim. Const base URL diyeceğim. Base URL'im ne arkadaşlar? Şuradaki yapı. Tabii bunu da şey içerisine alalım. String içerisine. Tamam. Sonra geldim buraya da base URL'imi belirttim. Sonra ne yapıyorum? Nokta then diyorum. Then'im içerisine ne geliyor arkadaşlar? Bir response gelecek. Değil mi? Hani öyle yazdık mantığını. Response'umuz da bizim JSON formatına döndürülmesi gerekiyor. Dolayısıyla JSON'ı çalıştırıyorum. Tekrardan then diyorum. Buradan artık JSON haline gelmiş bir dosyayı okumam gerekiyor. Bu da bize artık data olarak dönmüş olabilir. Geleceğim. Console log ve data diyeceğim. Birazdan size bunun bir farklı yolunu daha göstereceğim. Haberiniz olsun. Azıcık bekleyin. Şimdi ben burada gerekli işlemi yaptım arkadaşlar. Şu anda benim bütün bu işlemlerimin çalışıyor olması lazım. Geldim. Bakalım. Bize ne diyor? Failed fetch. Ve bir sıkıntı var aslında. Burada bakın bize sıkıntıyı şurada söylüyor. Diyor ki CORS disabled, yani CORS bizde aktive edilmemiş. Dolayısıyla bizim herhangi bir şeyi başka bir yapıdan çekmemize müsaade etmiyor bu dosya. Ha, demek bizim burada CORS paketini kullanmamız gerekiyor. Dolayısıyla CORS npm dedim ve CORS'un içerisine girdim. Benim artık dosyama izin vermem gerekiyor. Npm i CORS dedim. Peki ben bu hatayı ne tarafta aldım arkadaşlar? İşte bakın mantıken düşünün. React'ta mı aldım? Yoksa React ile server'a bir istekte bulunduğunda server'dan dönen yapımı. Çünkü bakın ne diyor bize? Error diyor işlemlerimize vesaire. Bakın ne demiş? Localhost 3001 error verdi. Tamam. O zaman benim yapmam gereken şey şu. Madem ki server tarafında ben bu sıkıntıyı alıyorum, o zaman gideceğim ben bunu server tarafına kurmam gerekiyor. Geçtim server'a. Ctrl dedim ve buraya yapıştırdım. Npm i CORS.
Tabi burada da app.js'imize geleceğiz. Şurada pardon. Şimdi CORS'um kuruldu. Peki nasıl kullanmam gerektiğini söylüyor bana. CORS'u diyor bir kere require et. Hemen require edelim arkadaşlar. Şunun altına geçelim. Şuraya da gidelim. Const yapalım. Çünkü herhangi bir değişiklik yapmayacağız. Daha sonra bize ne demiş? App.use CORS'u çalıştır. App.use dediğimiz şeyler arkadaşlar bizlerin middleware'leri. Middleware dediğimiz ara katmanlar. Yani dosyalarımız bizim okumaya başlamadan önce eğer yapmamız gereken ya da dosyayı okumaya başladıktan sonra herhangi bir şeyi kontrol etmesi gereken, örnek olarak işte atıyorum bir sayfaya yönlenecektir. Fakat o sayfaya giriş yaptıysa gitmesi gerekiyor. Kişi login durumundaysa. Bu durumda bizim middleware kurarak, yani bir ara katman oluşturarak o sayfaya gitme işlemini tamamlamadan önce kişinin login olup olmadığını kontrol etmemiz gerekiyor. Eğer login durumundaysa o sayfaya gitmeli. Yok, login durumunda değilse, yani şu anda çıkış yapmış durumdaysa bizim işte onu login sayfasına göndermemiz lazım. Çünkü o sayfaya erişemeyecektir ana sayfa, asıl yollamak gitmek istediği sayfaya. Dolayısıyla middleware'lerimizi app.use diyerek bu amaçlarla kullanıyoruz ve bize demiş ki CORS'u çalıştırman gerekiyor güzel kardeşim. Aldım bunu. Bakın aldım bunu. Geçtim. Hemen üst tarafta, çünkü aşağıdakilerden şu get işleminden önce çalışması gerekiyor bunun. Hemen bunu doğrudan burada çalıştırdım. Geldim şuraya da noktalı virgülümüzü unutmayalım bir yandan. Şuraya da aynı şekilde unutmayalım. Tamam. Şu anda bu işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Şu an herhangi bir problem yaşanmadan bizim bunları kullanabiliyor olmamız gerekiyor. Şu anda geldim. Hemen burayı CTF dedim. Bakın benim bütün hatalarım gitti ve şurada konsol tarafına bir tane dizi geldi. Tıkladım ve içerisinde bir obje var. Tek elemanlı. Message tarafına umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Name tarafından makro beyin, project name tarafından qr menü ve statüsü 200. Bakın gördünüz mü? Birebir şuradaki yazmış olduğumuz yapı önümüze çıktı. Gelelim hatta şurayı değiştirelim. Şurayı tıkladım. Bir tane daha yollayalım. Hani bunu yarın bir şey olarak düşün arkadaşlar. Bizim burada yemekleri yazacağız ve o yemekler burada bir dizinin içerisinde, daha doğrusu database'de tutulacaklar. Ve o tutulan yemekleri biz bu şekilde çekeceğiz. Geleceğim makro beyin 2, qr menü 2. Umarım beğeniyorsunuzdur. 2'yi yapacağım buraya. Bakalım şimdi. Ekranı yeniledim. Bakın iki tane eleman geldi ve birinci elemanında ne var arkadaşlar? Bakın 2 numaralılar var hep. Gördünüz mü? İşte biz yarın bir gün şunu yapacağız. Postman kullanarak ana yemekleri vesaire oluşturacağız. Yani bir post işleminde bulunacağız. Bunun için özel olarak bir sayfa yazmayı düşünmüyorum. Doğrudan Postman üzerinden yapacağız arkadaşlar. Daha sonrasında bizler bunları fetch yardımıyla çekeceğiz ve ne yapacağız? Ekranımıza bastıracağız. Yani şunlar bizim için artık Statik olmayacak. Burada işte yemeğin resmi, yemeğin ismi, fiyatı, işte içinde bulunanlar vesaire her şey bizim müşteriye yolladığımız şeyler olacak. Böyle şey database'e kaydettiğimiz şeyler olacak ve database'den bu verileri çekebildiğimiz takdirde ekrana bunlar artık statik olarak değil dinamik olarak işte bu restoran sahibi hangi yemekleri satıyorsa, hangi yemekleri sistemine yüklediyse onları görebilecekler. Ara yemek, içecek ve tatlı kısımlarını yapmayacağım arkadaşlar. Bir tek ana yemek yapacağız. Zaten diğerleri de birebir aynısı olacak. Hani ekstradan mesai harcamak istemiyorum bunlar için. Onun yerine Next.js tarafına geçeriz artık. Next.js öğreniriz birlikte. React Native öğreniriz vesaire vesaire. Neyse. Umarım dediğim anlaşılmıştır şu ana kadar. Sizlere bir de ne demiştim ben? Kaç dakika olmuş bu arada? 19 dakika olmuş. İyi. Şunun farklı bir mantığını göstereceğim. Şimdi şeyi soranlar var. Abicim await ve asenkron fonksiyonlarımız var bizim. Neden then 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 diye uğraşıyorsun? Await asenkronlarla kullansana. Şimdi bizim arkadaşlar şöyle söyleyeyim sizlere. Use effect içerisinde doğrudan await asenkron kullanmamıza müsaade edilmiyor. Bunun için ekstradan başka bir fonksiyon yapmanız gerekiyor. Ya şurayı yani iki yolu var. Bunun bir tanesini göstereyim şu an video çok uzamasın. Ancak ilkini söyleyeyim. Sıfırdan başlatan fonksiyon oluyor ya, yani böyle sayfa yüklenir yüklenmez herhangi bir şekilde fonksiyonu çağırmadan şey yapmanız gerekiyor. Adı nedir? Yazmanız gerekiyor. İşte oralarda kullanılıyor arkadaşlar birincisi. İkincisini şu şekilde kullanabilirsiniz. Burada gelir bir tane daha fonksiyon oluşturursunuz ve dersiniz ki get data, verileri çekeceğim şu anda. Bunun içerisine de gelir şu şekilde açarsınız, tamam mı? Şuradaki fetch'i de tamamen buradan çıkartır ve şunun içerisine geçersiniz arkadaşlar. Tabii şuradaki base URL'i de biz buraya alalım. Daha sonra burada da gelir get data'yı çağırırsınız ve dersiniz ki bu bir asenkron fonksiyondur ve burada da await mevcuttur, tamam mı? Pardon, pardon, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Aşağıda yapmamız gerekiyor bu işlemleri. Çünkü bizim esas olarak fonksiyonumuz burada. Şimdi şuradaki yapıları siliyorum. Buradaki yapıları siliyorum. Şimdi benim bu fonksiyon asenkron olması gerekiyor. Tamamdır. Peki ne olacak? Burası bir kere awaitlenecek değil mi? Burayı bir kere beklememiz gerekiyor. Const diyorum. Burada response adında ya da doğrudan data olarak da verebiliriz burayı. Aynen data olsun ismi. Şimdi bakın bu bizden bir adımı daha eksiltecek. Az önce nasıl bir adımımız vardı? İki tane then kullanıyorduk. Yani önce response alıyorduk, onu JSON'a çeviriyorduk. Daha sonra bu aldığımız JSON'dan dönen veriyi de data adlı bir değişkene atıyorduk. Şimdi bakın await'te bekledim ben burada. Buradan bir yapı döndü. Datamın içerisine atandı. Buradan da const dedim. Datamızı artık hatta şuraya da response yapalım ya, pardon. Şöyle yapalım. Devam edelim. Hani isimler karışmasın diye. Data diyorum. Bu da bize ne yapacak? Response'un JSON versiyonunu verecek, değil mi? Bakın. Buraya da geleceğim. Evet diyeceğim. Burada da beklemesi gerekiyor. Çünkü burada da bir çevirme işlemi yapıyor. Yukarıda database'den ya da bir yapıdan çekme işlemi yapıyordu. Onun için beklememiz gerekiyordu. Burası ne zaman dolarsa devam edecekti. Aşağıda ise bu çektiğimiz veriyi JSON'a çevirmemiz gerekiyor. Yine uzun sürecek bir işlem yapıyorduk. Dolayısıyla bizim burada artık console log data dememiz veya şurada bu veriyi dönmemiz vesaire herhangi bir sorun teşkil etmeyecektir arkadaşlar. Böylelikle bakın iki satırda, az öncekini 3 satırda çözüyorduk. İki defa then kullanıyorduk. Burada iki satırda bu işlemi çözmüş olduk. Bakalım bir bu da çalışıyor mu? Şimdi geldim buraya. Ekranı yeniledim. Tabii ana sayfaya gitmemiz gerekiyor. Bakın ekrana geldik, ana sayfaya ve iki tane daha yapımız geldi arkadaşlar. Bunu dediğim gibi eğer then'lerle kullanmak istiyorsanız, ki ben tavsiye etmiyorum. Yani bu kullanılamaz ya da şey kötü değil. Hani kafanızı karıştırabilir. İşte sürekli her yerde then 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 then, hani işin içerisinden daha da karmaşık yapılar çıkamazsınız. Onun için ben await asenkronu tavsiye ediyorum. Ve dersin devamları bu şekilde ilerleyeceğiz. Ek olarak fetch kullanmayacağız. Şimdi uğraşmak istemediğim için açıkçası fetch'i kullandım. Axios'la devam edeceğiz arkadaşlar. Hem de o yapıyı görmüş olursunuz. Benden şimdilik bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Ve lütfen bir yorum yapın arkadaşlar. Çünkü izliyorsunuz fakat hani net anlaşılıyor mu ya da anlaşılmayan bir nokta var mı? Hiçbir şekilde fikrim yok. Ona göre bir sonraki videolarda hani tekrar üstünden geçmem gereken noktalar var mı? Benim onları da bilmem gerekiyor. Dediğim gibi dönüp dönmemek size kalmış. Sizin yararınıza veya zararınıza, benlik bir şey yok. Şimdilik görüşürüz. Herkese iyi akşamlar diyeceğim ama ne zaman atacağım kim bilir. <laughs> Görüşürüz.